Eyvah! Ayşe teyzesi yerde bulduğunu ağzına tıkıyor. Mikroplardan çok korkuyorum.
Mikropları öldürmek için bir şey yapmıyor musun?
Evi iyice temizliyorum.
İyi ama temizlik maddeleri birçok mikrobu öldürmez. Sen Ace kullan.
Çamaşırda kullanıyorum.
Temizlikte de kullan. Bak, Ace'nin mikrop öldürücü özelliği Sağlık Bakanlığı'nca test edilmiş. Her temizlik yaptığında Ace içeri, mikroplar dışarı.
Şimdi içim rahat. Çünkü her temizlik yaptığımda Ace içeri, mikroplar dışarı.
Ace içeri, mikroplar dışarı.
<laughs>
Siz de evinizde sağlık için Ace'ye güvenin.
Yetişemeyeceğim galiba.
Trafik korkunç. Sesim de kısıldı.
Buyurun bir Halls alın.
Halls bu ferahlığı verir. Sizi rahatlatır, ferahlatır.
İşte geldik. Trafik de açıldı, sesim de.
Halls rahatlatır, ferahlatır.